Selam arkadaşlar, Hayko kırk sekize hoş geldiniz. Abone olursanız unut, e, sevinirim. Bugün Almanya'nın güzel bir yerini söyleyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir durum var. Almanya'da, ya Almanya'da medya özgürlüğü diye bir şey diyorlar. Türkiye'de medya özgürlüğü diye bir şey diyorlar. Arkadaşlar, medya özgürlüğü bence Türkiye'de var. Neden derseniz her şeyi gösteriyorlar. Her şeyi. A- Ve size tavsiye medya, yani medya derken haberleri izlemeyin arkadaşlar. Sabah kalktığınızda saat beşe kadar, sabah <laughs> akşam beşe kadar izlemeyin. Yani her şeyi gösteriyor. Ya acı çeken insanları gösteriyorlar. Yok kanları gösteriyorlar. Kim kimi vurmuş, kim kimi öldürmüş, bunları gösteriyorlar. Yani ben anlamıyorum hala. İnsanlara diyorlar ki bu kadar bu kadar insan öldü. E nasıl yapılacağını da gösteriyorlar televizyonda. E ne anladım ben bundan? İyi de arkadaş, bunlar böyle şeyleri göstermeyeceksin ki olaylar fazlalaşmasın. Böyle insanlar var ki buna heveslenip yapıyorlar. Yani bu kadar saçma bir şey olmaz. Medyada her şey gösteriler, gösterilemez arkadaşlar. Gösterilmez. Hayvanlara nasıl eziyet edildiği gösteriliyor. Yani bunlar gösterilmez. Bunu gören kişi aynı şeyi yapmak istediği, istediği için böyle şeyler gösterilmez. Almanya'nın güzel yanı bu işte arkadaşlar. Almanya'da bir haberleri açın. Ne vurduğu gösterirler, ne işkenceyi gösterirler. Yani kan, nefret, e, vurma, kırma göstermezler arkadaşlar. Ya daha geçen gün Türkiye'de göster, Türkiye haber, Türk haberlerinde gösterdi. Adamı dövüyorlar resmen. Yani bunu gösteriyorlar. E böyle şeyler gösterirsen herkes heves eder. Ünlü olmak için. Yani Almanya'da bu yok arkadaşlar. Medyada her şeyi göstermiyorlar. Acı, acıyı, nefreti göstermiyorlar. İnanır mısınız? Sinemalar var. Sinemalar ne diyeyim, e, tarihi sinemalar. Böyle vurma kırma fazla yoktur. Onları gösteriyorlar. E, Türkiye'de her şeyi gösteriyorlar. E o zaman bizde var medya özgürlüğü. Yani demek istediğim arkadaşlar, haberleri, yani medyaya fazla kafayı takmayın, fazla bakmayın, haberlere bakmayın. Her haberlere bakın. Ya eskiden bizim zamanımızda yani haberlerde köpekle köpeğin e, gezdiği falan gösterir. Bu haber değildir arkadaşlar. Veya bir kediye e, darbe yapılmış veya vurulmuş, kesilmiş. Bunlar gösterilmez, gösterilmez arkadaşlar. Kediyle köpeğin zaten e, tamam onlar da tabii ki e, Bir canlı. Ama bunlara işkence gösterilmez arkadaşlar. Yani gelin bir Almanya'daki haberlere bir bakın. Ondan sonra bir de bizim haberlere bakın. Yani dersiniz ne bu ya? Yani bu kadar olmaz. Her zaman insanları kötümser, acı çeken varlıklar olarak gösteriyorlar. Bu da hiç sevmediğim olay. Yani e, bilmiyorum. Böyle şeyleri gösterilmez arkadaşlar. İnşallah bunu bilen e, büyükler de vardır ki bunların gösterilmesini yasaklarlar. Almanya'da medya bakımından o çok, çok iyi arkadaşlar. Haberlerde böyle şeyler gösterilmiyor. En güzeli de budur. Bunu öğrenmemiz lazım. Arkadaşlar e, medya bakımından gerçekten iyi. Diğer videolarımı e, kaçırmayın arkadaşlar. Sağda zil sesi var. Zil işareti var. Onu tıklarsanız devamlı görürsünüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hayko kırk sekizde görüşmek üzere. Bay bay.